Herkese selamlar tekrar. Sonunda döndüm Türkiye'ye. Ofisimdeyim şimdi. New York'a gidecektik ama New York'a gitmedik. Sel felaketi falan var. Belki haberiniz vardır. O yüzden biraz erteledik. Bu arada Deniz'i de ikna ettim. Benimle birlikte gelecek oraya. Birlikte gideceğiz inşallah. Bir özet geçeyim kısaca şu 4 günü. Ya Londra'ya çağırdı beni arkadaş. Abi gel gel gel. Gittim. Ya sıkıntılı bir 4 gün geçirdik orada. Yok güzel yemek yedireceğim abi. Şunu yapacağız, bunu yapacağız abi. Yok, dönme dolaba bindireceğim seni abi. Ya gittim hiçbir şey bilmiyor abi. Ne yol biliyor, ne dil biliyor. Gittim. Ben gezdiriyorum. Kendi muhitinde ben gezdiriyorum arkadaşı. Şimdi şöyle bir şey anlatayım size. Geldim ilk günde abi dedi gel gezdireyim seni dedi. Tamam dedim hadi gelin, bindik arabaya geziyoruz falan. İşte indik bir yerde park ettik aracı. Bir sokağa soktu beni, barlar sokağı gibi. Geziyoruz. Abi yani şimdi burada dilim varmıyor. Hanımlar böyle bir farklı, tuhaf, açık saçık giyinmişler. Ya ben biliyorum orayı, Deniz diyorum bak ben burayı biliyorum. Yok abi gel çok güzel diyor. <laughs> Sonra videoyu yayınlarken flu yayınlamak zorunda kaldı. <laughs> Neyse işte o da öyle bir anımız oldu. Güzel geçti o gecemiz de. Yemek yedireceğim sana dedi. Gittik, ben daha önceki videoda da söyledim abi. Gittik böyle ortaya bir tane omlet geldi. Omlet tamam sabah kahvaltılarında güzel de akşam yemeğinde böyle övüldüğü kadar hani omlet yemeye gidiyoruz diye gidilmez yani. Ben omlete benzettim. O beğeniyormuş onu. Neyse sonra üzülmesin diye çok beğendim dedim. Çıktık. <laughs> Ondan sonra geldik abi. Kendisinin dönme dolap dediği London'a gittik. Londra'ya gireceğiz abi. Yok girmeden evvel abi girmeyelim. Ben yüksekten korkarım. Düşerim düşerim. Motordan arkamdan düştü bir kere bu küçükken de. <laughs> Onu da anlatmayayım şimdi. Kendisi anlatır. O yüzden düşmekten korkuyor. Yok dedim düşmezsin. Bak gel bu güzel güvenli. Yukarıda manzara güzel. Yok işte tuvaletim gelirse ne yapacağız? Yok orası acaba sallanıyor mu? Ya dedim koskoca adamsın be kardeşim gel. Neyse zoruna girdik. Hani Recep İvedik itiyor ya böyle Nurullah. <laughs> İterek Deniz'i bindik dönme dolaba. Gezdik tozduk falan işte. Güzel yerde ev almış. Beğendim. Allah'tan orada bir tanıdığımız vardı. Bıraktık ona emanet ettim. Ona elin dedim üzerinde olsun sahip çık bu çocuğa. <laughs> Şimdi bu videoyu izleyince Deniz biraz kızacak bana ama olay böyle abi. 4 gündür ben bunu yaşadım orada. Yaşadıklarımı anlatıyorum, paylaşıyorum yani. Hatta dün akşam hele hele dün akşam esas gerginliğimin sebebi bu. Geleceğim ben. Abi dedi sen dinlen yoruldun dedi. Ben bileti alırım sana dedi. Bir baktım ekonomiden bilet almış. Havaalanına gelince fark ettim onu. Ekonomide geldim. Türkiye'ye döndüm. Allah'tan kısa yol. Bu kulaklığı da Deniz ses net çıksın diye atıyorum. Burada çünkü benim ofisim biraz gürültülü. Buradan daha net çıkıyor ses. Hani sen diyorsun ya böyle abi ona ne gerek var hava mı atıyorsun diye. Kahvemi bile içemedim daha bugün. Şurada bir kahve yapayım kendime. Yorgunluk kahvesi için müsaadenizle.
Ne diyordum ben? Deniz, bu videoya cevabını bekliyorum senin kardeşim, tamam mı? New York'ta sen bunun şeyini göreceksin. Çektiğim sıkıntıları anlattım Deniz kardeşim. Yalansa yalan de. Ah, elim yandı. Birlikte yaşadık hepsini. Hatta o çocukluk anılarını da anlatırsın videoda. Motorda düştün ya arkamda. <laughs> Deniz, bu videoyu izleyip de kızıp da bana Amerika'dan vazgeçme. Bak birlikte ilk defa gideceğiz. Çok da keyifli olacak. Şimdiden senin adına söz verdim takipçilerimize. Bak birlikte gidiyoruz diye. Bu sefer bileti ben alacağım. Sana ekonomiden alacağım. Ben önde oturacağım. <laughs> Arada yanıma gelirsin. Portakal suyu veririm. <laughs> Neyse tamam. Ekonomide geldiğim için daha kahvemi ilk defa içiyorum. Bak sabah geldim, indim, buraya geldim. Neyse herkese tekrar çok selamlar. Bu videoma cevap bekliyorum Deniz kardeşim. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet.